Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çatıya çıktık. Kuşları uçuracağız. Yorulduk biraz. Yem taşıdık. Şöyle 25 kilo karışık yem aldım kuşlara. Fiyatlar çok uçmuş arkadaşlar. 25 kilosu 110 lira. Fiyatlar aşırı, aşırı uçmuş. Birazdan açacağım. İçindeki şeyleri göstereceğim size. Yemleri. Önce bir kuşlarımızı uçuralım. Emir, orayı açma. Uçur kuşları oğlum. Kendileri uçarlar. Gerçi de sen yine kovala. Gir içeri. Evet arkadaşlar. Kuşlar kalktı. Şunları da kaldıralım. Evet, kuşlarımız biraz çoğaldı.
Baba içeride daha var.
Bunlar
Hepsini çıkartayım mı?
Bunlar bakıcı grubu. Yok yok, onlar yavru.
Biraz büyük de.
Arkadaşlar havalar da bayağı serinledi İstanbul'da.
Arkadaşlar.
Yavrularımız büyüyor. Evet. Kümesi de açalım.
İçeride daha var abi.
Emir.
İçeride daha var da onları çıkartacağım. Açmak isteyenler rica
Tamam, çık dışarı oğlum. Evet, baskalarımız da uçmaya başladı.
Evet arkadaşlar, şu yavrumu göstereyim size. Kalemleri görüyorsunuz. Şöyle sabuni baskıya da bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşlarımız böyle dışarıda çıkmaya başladı yavrular.
Evet arkadaşlar, şimdi yemimizi açalım. Bir bakalım içinde neler var. Evet arkadaşlar, yemi açtım. Şöyle yeme bir bakın. Evet, bezelye, mısır, buğday, pirinç. Bayağı bir yem var içinde. Karışık, buğdaylı karışık. Kuşlarımıza vereceğiz. Afiyetle yiyecekler. Evet arkadaşlar, durum böyle. Hepinize hayırlı akşamlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.